Hoş geldin Faysal.
Nerede o?
Ne? Kim?
Oğlun olacak o. Neredesin lan?
Oo. Faysal hoş geldin. Gel bir kahve iç ya.
Kahveni. Ne dedim lan ben sana? Ne dedim? Ha?
Ne dedin? Şahin gözü gebert dedin, gebert.
Kızımdan uzak dur demedim mi?
Çek elini be. Kızınla aranda bir şey yok.
Fotoğrafları gördüm lan. Ben sana kızımdan uzak dur diyorum. Sen onunla buluşuyorsun. Bir de elini tutuyorsun. Benim kızımın!
Ulan tuttuysam tuttum, ne var yani? Bu dünyada bir tek senin kızın mı var? İncileri mi döküldü? Bunların hepsi andropoz belirtisi ha. Ona göre. Bence bir doktora görün.
Keserim lan seni. Keserim ulan!
Kesersen kes. Kes lan! Evet, kızına aşık oldum. Gittim bunu ona da söyledim, tamam mı? Ama biliyor musun? Eğer ben geri adım atmasaydım karşılık da verecekti. Ya? Fakat ben gidip söyledim. Ben sana göre değilim. Seni üzmek istemiyorum dedim. Şu anda da aramızda hiçbir şey yok.
Arkamdan iş çevirdin.
Sen de benim arkamdan iş çevirdin. Ha? Merve'nin senin şirketinde çalıştığını niye söylemiyorsun bana? Ha? Duymayacağım mı zannettin? Ya? Demek ki herkesin bir sırrı varmış.
Artık sana güvenemem Ertan. Ortaklık bitti. Birlikte iş yapmamız mümkün değil artık.
Sakin ol Faysal. Ertan bir hata yaptı ve...
Konuşma! Her şeyi biliyordun, söylemedin bana. İkiniz de bittiniz benim için.
Şş, bana bak, bu işler o kadar kolay değil ha. Ben buraya gelene kadar kelle koltukta kaç tane ceset bıraktım lan arkamda, haberin var mı senin? Ha? Keriz miyim lan ben, kurulu düzeni sana bırakacağım?
Elinden geleni ardına koyma lan. Artık düşmanımsın benim. Bir daha karşıma çıkarsan öldürürüm seni. Anladın değil mi?
Ben sana o kızdan uzak dur demedim mi?
Sus baba ya, sus! Bir de senin kalbini kıracağım şimdi.
Hasta etmeyin lan adamı. Bin kere söyledim şu mal almayın dedim. Her seferinde 3'ü 5 yapıyor. Gönderin gitsin mallarını. Oo, bu ne şeref.
Selamun aleyküm Abdo.
Aleykümselam. Açsanız size de söyleyeyim ha.
Yoksa Allah afiyet olsun. Nasıl gidiyor işler?
İyidir. Çok şükür. Hayırdır?
Babamın çok selamı var. Bizi elçi gönderdi sana da.
Hangi babaymış bu? Sarısı mı, topçusu mu? Sen de baba çok maşallah.
Lafı çok uzatmayacağız Abdo. İsmet abinin mesajını getirdik sana.
Zahmet etmişsiniz buraya kadar. Cepten göndereydi mesajı. Mesaj nedir?
İsmet abi der ki, Abdo adaletli davransın. Aşağıdaki adamların hakkını da gözetsin. Toplanan parayı hakkaniyetli dağıtsın. Yoksa ben bu adamları tutmakta zorlanırım.
Rahmetli babam derdi ki, bir adamın adam olup olmadığını bulunduğu mevkiye bakarak değil, göz koyduğu mevkiye bakarak anlarsın. Topçuoğlu'nun yerimizde gözü var ki, sizleri bana gönderip 3-5 kendini bilmezi savunuyor, ha?
İsmet abinin derdi bu olsaydı seninle ağzıyla değil silahıyla konuşurdu.
İsmet abin o zaman kendine dikkat etsin. Eğer silahlar konuşmaya başlarsa bizimkiler destan yazar.
Yanlış anladın Abdo. Bizim niyetimiz öyle kan falan dökmek değil. Hak geçmesin, kimsenin canı yanmasın, hepsi o.
O zaman mekanıma gelip distur çekmeyeceksiniz lan.
Bu mudur cevabın?
Payını beğenmeyen yatağını ayrı sersin. Budur cevap.
İyi. O zaman yakında yatacak yer bulamayacaksın Abdo.
İştahımı kesmeyin lan. De buradan.
İştahın kaçıyorsa sodyum eksikliği vardır. Tuz yiyeceksin bol bol.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yaptım?
Adamın mekanında adama posta koyuyorsun ya. Bu işler böyle olmaz. Bilmiyorsan öğren.
Böylelerini ya susturursun ya da kan kusturursun. Sen de bunu öğren.
Lan sen ne laf anlamaz adammışsın ya. Adam kafamıza sıkacaktı diyorum sana. Kulağın duyuyor mu?
Ben seni bu yola baş koydun sanıyordum. Bu kadar korktuğunu bilseydim Murat'la gelirdim.
Nerede lan bu Ertan? Nerede lan Ertan? Sen çabuk koş. Git tuvalete bak. Orada mı? Sen de gir markete, kim varsa içeride temizle. Bana bak, güvenlik kayıtlarının hepsini istiyorum. Hepsini.
Bir dahakine kapı çalmayı öğren ayı.
Nerede lan bu?
Beni mi arıyorsunuz lan? Ateş etmesene lan, benzinlikteyiz, havaya uçacağız. Ama iyi nişancıysan sorun olmaz tabii. Şunu mermiyi alayım.
Hoş geldiniz abi. Hoş bulduk. Depoyu fullesene. Sen de git şu kıza bak bakalım. Öldü mü kaldı mı? Ben ödemeyi yapayım. Şunlar var. Bir de 3 numaranın benzini.
Bu sabah erken saatlerde dükkanından kaçırılan ÖE'yi arayan polis, dükkanı karşısındaki bir güvenlik kamerasının görüntülerine ulaştı. Görüntülerde kimliği belirsiz bir kadınla birlikte ÖE'yi kaçıran şahsın iş adamı Ertan Demir olduğu tespit edildi. Görgü tanıkları da Ertan Demir'in eşkalini doğruladı. Polis şimdi Ertan Demir'i arıyor.
Sizinki 185 TL tuttu.
Biraz önce haberini verdiydik.
Beyefendi.
Şile'de bir gemi karaya oturdu. O gemiyi kurtarmaya gidildiğinde mürettebattan biri suya
Ben bir saniye tuvalete gidip geliyorum.
hala gemi
Hadi yürü çabuk gidiyoruz, polis bizi arıyormuş. Alo, kime diyorum?
Belki de onlardan önce bulup seni öldürmem lazım ha. Ne dersin?
Ulan asıl sen beni eğer bugüne kadar dinleseydin kardeşlerin hepsi yaşıyor olurdu şu anda.
Nerede hata yaptım biliyor musun Ertan? Seninle ortaklık yapmakta hata yaptım.
Ulan ne zannediyordun? Ben seni dışarı çıkarken limon mu satacaktık beraber? Aha.
Şerefsiz!
Kalk!
Öldüreceğim ulan seni! Öldüreceğim lan! Geber! Ulan
Hadi gidiyoruz.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan manyak?
Utanmıyor musun lan nişanlını aldatmaya?
Sana ne lan? İt!
Kızcağızın eline bunca yıl erkek eli değmesin, seni beklesin. Sen git elin orospularıyla oynaş.
Ulan sana bunu ödetmezsem var ya, yalvaracaksın ölmek için.
Hadi lan sana yalvaracağım ama Azrail'in elinden tutar giderim. Şimdi kulağını iyi aç. Bir daha Merve'yi aldattığını duyarsam, görürsem bunu keserim, sana yediririm.
Ne oldu? Merve'ye göz koydun galiba. Bana ahlak dersi verene bak.
Dua et hala seni seviyor. Yoksa şimdiye kadar çoktan verdirmiştim selanı.
Hayırdır? Belediyenin yıkım ekibi geldi galiba.
Yazdım bunu bir kenara Abdo. İştahın nasıl Abdo? Ha? Tuz işe yaramadıysa vitamin vereyim. Silahlar konuşursa destan yazarız diyordun. Şimdi iki kelimeyi bir araya getiremiyorsun. Ne?
Kasa. Bütün para orada. Hepsini al.
Silahlarınızı almak zorundayız. Siz de lütfen.
Ben silah taşımam.
Kusura bakmayın İsmet Ali Bey. Üstünüzü aramam gerekiyor.
Ben silah taşımam diyorsam taşımam. Beni Ertan'a götür.
Buyurun. Sadece İsmet Ali Bey.
Miray Hanım iyi misiniz?
Yıllarca kadınlara, çocuklara dokunmak yok diye diye kendi elini kolunu işte böyle bağladın ihtiyar. Ama bak bana, ben özgürüm. Bu özgürlüğü de sen verdin bana, unutma. Beni eze eze içimdeki canavarı zorla çıkardın. <laughs> Aslında benim sana teşekkür etmem lazım. Ne oldu Topçuoğlu? Dilini mi yuttun yoksa, konuşsana.
Bazen sessiz kaldığım için yenilmiş sanırlar beni. Zayıf, çaresiz. Oysa sen beni çok iyi bilirsin Ertan. Ben konuşursam kimse kaldıramaz.
Evet biliyorum. Kimse kaldıramaz. Ben de zaten vecizi sözler ne zaman gelecek diyordum. Ama istersen edebiyatı sonraya bırakalım. Hadi imzala şimdi şunu ve git.
Önce kadını bırak.
Sen de önce imzala.
Kadını bırak.
Peki. Bu sefer senin istediğin gibi olsun.
Miray Hanım, dışarıda Fatih Bey sizi bekliyor. Onun yanından ayrılmayın.
Evet. Buyurun Sayın Topçuoğlu Bey. Evet. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hepimize hayırlı olur Ertan. Ama senin önce bir seçim yapman lazım.
Bilmece gibi konuşma ihtiyar. Ne seçme.
Bizim alemde kadınlarla çocuklara dokunulmaz. Evet. Ama erkeklerle ilgili öyle bir kural yok. Özellikle de 40 yıllık dostunu satanlara.
Beni kabul ettiğin için teşekkür ederim Erol.
Tabii ki edeceğim. 40 yıllık dostumu kapıdan çevirecek değilim herhalde. Buyur. Hem Ertan konusunda vicdanım rahat değil. Ama artık patron o. Söz ağızdan çıktı bir kere.
Ne yazık ki öyle. Ertan şimdi de bankayı basıp banka müdiresini kaçırmış. Eğer sözleşmeyi imzalamazsam kadını öldürecekmiş.
Ne diyorsun?
Diyorum ki Ertan'a sorma zamanı geldi. Banka mı, babası mı?
Ne? İsmet Ali, ne oluyor?
Adamlarım adamlarına merhaba diyor. Yapma Erol. Şimdi söyle bakalım. Oğlun babasını mı daha çok seviyor yoksa parayı mı? Baban arıyor. Ben senin yerinde olsam telefonu açardım.
Oğlum, o sözleşmeyi yırt at. Kadını da bırak gitsin.
Baba.
Ne dedim ben sana? Bazen sustum diye yenilmiş sanırlar beni. Zayıf, çaresiz. Ama sen beni çok iyi bilirsin Ertan. Ben konuşursam kimse kaldıramaz.